Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Pinky London markasının F serisi yüz bakım serumundan bahsedeceğim.
Anti-aging
Etkili yüz bakım serumunun içerisinde %1,5 saf hyaluronik asit, provitamin B5 ve vitamin B3 bulunuyor. İçerisinde silikon, paraben yok ve en önemlisi hayvanlar üzerinde test belli bir yaşa geldikten sonra ve hani bazı önlemler alınması gerektikten sonra bu tarz kremleri, serumları düzenli olarak kullanmalıyız.
Şimdi hepimiz biliyoruz ki edilmiyor.
Bir haftalık düzenli kullanımda şakak çevresindeki, alnımızdaki ve dudak kenarındaki bu ince kırışıklıklara iyi geldiği tespit edildi. Yani 7 haftalık kullanımda da daha derin kırışıklıklara iyi geldiği ve kırışıklıkları yok ettiği kliniksel olarak test edilip onaylandı.
Ben sabah ve akşam
Olmak üzere kullanıyorum. Masaj yaparak yediriyorum. Şimdi birazdan sizin için uygulayacağım.
biliyorsunuz
Ki benim cildim inanılmaz kuru. Ama hem mükemmel bir nem bombası, kıvamı çok yoğun. Şöyle göstereceğim. İçerisinde böyle altın parçacıklı gibi moleküller var. Çok güzel. Çok güzel emiliyor. Yani emilimi inanılmaz kolay. Ben şöyle şu şekilde şöyle uyguluyorum. Yalnız bir kokusu var. Bu arada şahane. Şöyle şöyle uyguluyorum. Alnıma da sürüyorum şöyle. Ben buzlu rollerımla da yediriyorum sabahları. Ama gece yatmadan önce kullandığımda şöyle şu şekilde masaj yaparak yedirmem yeterli oluyor. Sabahları uyandığımda cildim neme doymuş şekilde uyanıyorum. Hem sıkılaşmasına yardımcı oluyor uzun vadede hem de inanılmaz nemli ve pürüzsüz bir cilt görüntüsü muhteşem. Ben gerçekten çok sevdim yani. Hissi ve dokusu inanılmaz iyi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten Reels'ımda da ve storylerimde de linkini bıraktım. Sizin için tekrar linkliyor olacağım. Öpüyorum.